Avatar World'den herkese selamlar arkadaşlar. Her şey mor Bubble Glam evinin bugün ikinci partını çekiyoruz. İşte bakın birinci katında, birinci partında bu şekilde çekmiştik. Bu annemiz, bu küçük bebeğimiz, burada bir faremiz var, hamster, oturma odalarımız. Ee, bir önceki videoda izleyebilirsiniz buranın kuruluşunu arkadaşlar. Ee, böyle bir yemek odası yapmıştık. Böyle hızlıca bir geçiyorum size. Bir mutfak yapmıştık arkadaşlar. Bir baba, bir anne, bir abla, iki de küçük kardeş var bu evde yaşayan. Şimdi bugün ikinci katı yapıyoruz. Part ikideyiz arkadaşlar. Üçüncü partta, üçüncü katta aynı zamanda. Bir sonraki videoda gelecek. Şimdi buraya arkadaşlar ebeveyn yatak odası yapacağım ve ufak bir giriş var. Zaten burada merdivenler olduğu için çok büyük bir alan yok. O yüzden buraya çamaşır makinesi ve kurutma makinesi koydum sadece arkadaşlar. Girişte böyle hem boş olmaması için hem de bu malzemelerin olduğu bir yer. Biliyorsunuz her şey mor konseptiyle bu evi yapıyoruz şu anda. O yüzden de genel itibariyle her şeyi mor yapmaya çalıştım. Tabii ki ufak tefek farklı renkler var ama genel konseptimiz her şey mor. Buraya iki makineyi koydum. Üstüne raflar koydum arkadaşlar. Ee, şuraya da şöyle şunların içinden çıkarmaya çalışıyorum. Ee, oda oda biliyorsunuz öncesinde yapıyorum. Sonra size e, eşyaların kurulumunu gösteriyorum. Saç kurutma makinesi koydum. Şu çamaşır sepetini de aşağıya koyacağım arkadaşlar. Şöyle içine de bir havlu. Şunun yanına da bir deterjan koyunca ay su da doldu olsun neyse tamam. Fareyi de orada yıkayabilirler. Farenin banyosu gibi düşünebilirsiniz o yukarıdaki e, küçük e, kovayı. Böyle giriş bence gayet de güzel oldu. Çok da bir şey doldurmaya gerek yok arkadaşlar. Zaten merdiven giriş ve çıkışları olan alan var. O yüzden bence bu kadar yeterli. Burası da ebeveyn yatak odası arkadaşlar. Anne ve babanın yatak odası. Buraya bir makyaj alanı yaptım şöyle. Bir makyaj masası, kalpli bir e, halı. Zaten yatağı da kalpli biliyorsunuz. Bu arada sadece Bubble Glam'leri kullanmadım. Bütün paketleri match ediyorum ama Bubble Glam paketleri şu anda çok güzel olduğu için ve en güncelde bunlar olduğu için yüzde doksanını bu evde e, Bubble Glam paketlerinden kullandım. Bunu da söylemiş olayım ama bazıları değil. Mesela bu çantalar vesaire, buradaki eşyalar falan tabii ki diğer kutularla, diğer paketlerle match ettim. Bir çanta koydum, makyaj malzemeleri koydum arkadaşlar. Bir duvar aynası, bir tatlı böyle peluş gibi bir e, lamba. Yine buraya mor tonlarında e, eşyalar koymaya devam ediyorum. Şöyle küçük bir mektup koydum. Sanki eşi eşine yazmış gibi. Evet, burası gayet iyi oldu. Şunları koyalım. Buraya bir tane de koltuk koyacağım arkadaşlar. Şunları bir saniye, şunu. Evet, bu koltuk gayet de güzel. Böyle tatlı makyaj koltuğuna da benziyor. Küçük de bir kalpli yastıkla bu köşem bence şu an için tamamlanmış oldu. Belki son dokunuşlarda değişiklikler yapabiliriz. Kalpli ebeveyn yatağımı full mor yaptım arkadaşlar. Genelde lila renklerinde.
Hemen şöyle iki tane gece lambası koyuyorum. Lambamı şöyle alsam daha iyi olacak sanki. Hem bu tarafta bir lamba olur hem de gece lambaları orada yeterli. Şu e, sarkan çiçek daha güzel oldu sanki. Hemen perdeleri de şöyle bu tarafa dönmen gerekiyor perdeciğim. Şöyle yavaş yavaş götüreyim. Biraz sıkışık mı oldu burası? Şimdilik dursun bakalım. Belki birazcık sağa doğru kaydırabilirim bu alanı. Çünkü biraz sıkıştı orası sanki. Burada bayağı büyük bir alan kaldı. Şöyle bir boy aynası var. Onu da yerleştireceğim. Buraya da arkadaşlar böyle işte kitap okuyabilirler, müzik dinleyebilirler, bilgisayarla e, vakit geçirebilirler diye ufak bir köşe yapıyorum. E, burası da yine yatak odasında bulunan bir yer olacak. Eşya olarak başka bir şeyim kalmamış. Şunun içindekileri yerleştirelim hemen. Bir kulaklık var. Şöyle bir laptop var arkadaşlar. İçecek. Yine bunları mor tonlarında tutmaya çalıştım. Bir dergi, kitap gibi. Telefonları var. Şöyle yatağın üstüne koyalım. Şunu da şu gözlüğü şöyle yapalım. Şimdi güzel oldu ama bakın şurası çok boş kaldı. O yüzden ben şimdi burada az önce dediğim gibi şurayı birazcık kaydıracağım. Şöyle yapayım bir saniye. Şu perdeyi bir tane kaydıralım arkadaşlar. Çünkü diğer taraf çok sıkıştı. Gece lambalarını da şöyle çizgiden alalım. Şu da heh, şöyle kalsın. Evet tamam. Bu boy aynasını bence makyaj alanına götürsek daha iyi olur. Kıyafetlerini giydikten sonra makyaj yapar belki. Hani böyle boydan da bakar e, hazırlanan kişi. Şunu da şöyle öne alalım. Evet bence şimdi daha iyi oldu arkadaşlar. Şöyle bir bakalım genel itibariyle. İşte bakın ebeveyn yatak odamız her şey mor konseptinde bence çok güzel oldu. Arkadaşlar bu tarafı da giyinme odası konseptinde yaptım. Yatak odasında çünkü hiçbir kıyafet dolabı vesaire koymadım biliyorsunuz. Burası biraz büyük e, bir alan olsun. Zaten yeni gelen paketlerde de giyinme odası konsepti çok fazla eşya gelmiş. O yüzden de burayı ben de giyinme odası şeklinde yaptım. Böyle üçlü bir ayna, çok güzel bir halı koydum arkadaşlar. Bu askıları da çok beğendim. Paket açılımı videosunda da zaten belirtmiştim. Gerçekten çok güzel. E bir giyinme paravanı ortada. Yine ufak bir askılık. E bu da arkadaşlar böyle ışıklı. Bu biraz daha aslında evlerde olan bir şey değil de stüdyolarda hani bir ünlünün mesela bir e, stüdyosunda olabilecek aslında e, eşyalar. Ama ben yine de kullanmak istedim. E, çünkü çok büyük bir oda var. Hem de paketteki eşyaları da görelim istedim. Rafları da şöyle diziyorum. Bir tane daha askılık var. Onu da şöyle alıyorum arkadaşlar. Işıklar çok güzel bu arada. Bakın böyle püskül püskül hem de mor olabiliyor. Şuraya da bir tane ışık koyalım yerden. Yine saksı çiçeklerimi yerleştiriyorum güzelce. Şunu şöyle yapabilirim. Saksıların renkleri değişiyor sadece arkadaşlar. Hepsini de lila yaptım. Şu ışığı da şöyle koyabilirim yine. Bu da aşağıda da vardı. Ee, ilk birinci katta.
Şöyle hemen şu eşyalarımı da yerleştireceğim. Böyle büyük bir sırt çantası aldım arkadaşlar. Hem mor konseptli hem de kullanılabilir. Yine mor bir valiz, ee, şapkalar, şöyle bir uyku tulumu. Şöyle koyalım şimdilik onu da. Yine mor bir şapka. Bunlar da saç boyaları arkadaşlar. Onlar da şöyle dursun. Bakalım başka neler varmış. Küpeler. Tabii ki bütün kıyafetleri mor seçemedim. Çünkü çok fazla yok. O yüzden böyle e, yeni gelen paketlerden de karma yaptım. Tokalar var şöyle deniz kızı tacı olan tokalar. Yine küpeyi şuraya koyalım. Mora benziyor bunlar da. Şunu biraz şöyle kaydıralım. Bakalım başka. Şöyle çantalarım var arkadaşlar. Hepsini yerleştireceğim. Ee, aa, niye buna asılmıyor bu ya? Bir dakika. Asamadım. Normalde bu askılara bu kıyafetlerin asılması gerekiyor. Neyse bir daha deneriz. Şuna bakayım, bir de etek belki olur. Yok, olmadı. Allah Allah, bu niye olmuyor ya? Şuna deneyelim bakalım. Bakın buna asıldı. Neyse ona bir daha deneriz. Mankenin üstüne o güzel kıyafeti koymak istedim arkadaşlar. Çok güzel. Ee, bu da olmadı. Bir dakika. Şuna deneyeceğim onu. Şimdi şeyde deneyeceğim arkadaşlar. Yeri açacağım. Bir saniye göstereceğim size şimdi. Hepsini bir yapayım. Şu saati şöyle koydum. Başka ne var bakalım. Ee, yine bir tane daha kıyafet. Evet. Şöyle kıyafetleri de indirelim. Ayakkabılar. Bu arada kim var yanımda arkadaşlar?
Ben.
Elif de yanımda. Elif on beş tatilde. O da hem ders yapıyor hem Avatar World oynuyor. Onunla da çok güzel bir challenge videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle yapacağım şimdi.
Evet arkadaşlar, bu arada benim evim müthiş oluyor.
Elif müthiş ev yapıyor bu arada gerçekten. Şunun içine alıp deneyeceğim. Bir kere böyle olmuştu. Bir saniye. Bakın burada asıldı, gördünüz mü? Yani bu tarafa alıp asılmadığında e, tekrar kendi evinize alabilirsiniz. Şöyle, çünkü ben bir türlü asamadım. E, bunu denedim şöyle, bir dakika. Şunu şöyle koyalım. Ayakkabıları da bence yere koyalım. Aa, bu elbise de çok güzel. Bir dakika, bunu assaydık keşke ya, şu pantolonu alıp. Bakayım olacak mı burada? Bir deneyeyim arkadaşlar. Yok, yine olmadı. Hemen yine az önceki gibi yapıyorum o zaman. Bakın şimdi orada asacağım. Bir saniye görelim nerede o. Hı. Bakın oldu, gördünüz mü? Bu da böyle katlı kalsın o zaman şöyle. Bir dakika. Hemen düzeltiyorum. Tamam. Bence şimdi oldu artık arkadaşlar. Gayet de güzel oldu. Şöyle bir siz de bakın. Bence giyinme odam çok güzel oldu. Şurası çok boş olmuş. Şunu şöyle koyalım, daha iyi olacak sanki. Şunu da şöyle ufak bir düzeltme de yaptıktan sonra giyinme odamız da gayet hazır ve güzel. O zaman şimdi son odamıza geçelim arkadaşlar. O da ikinci katta kocaman bir banyo. Biliyorsunuz beş kişilik bir aile burası. O yüzden de banyolarını birazcık büyük yaptım. Böyle çok güzel yukarıdan su gelen bir duşakabin.
Evet arkadaşlar, bu arada e, ben e, tabletimde bir yere koymuştum diye hatırlamıyorum ve e, bir video çekeceğiz.
Burası duşakabinli alan.
O da benimki gözükecek ve müthiş oldu gerçekten.
Evet arkadaşlar, bir tane şimdi ben bu evi her şey mor yapıyorum ama renklerini değiştireceğim o videoda. Elif'in de kendi evini size çekeceğim. Siz de hangisi daha güzel diye bize söyleyeceksiniz. Yani Elif'le Bubble Glam Challenge yapacağız arkadaşlar. Daha sonrasında diğer evlerde de aynısını yapacağız. O da çünkü çok güzel evler yapıyor gerçekten. Aileleri de çok güzel. Siz de artık yorumlarda yazarsanız seviniriz hangisi daha güzel diye. Bakın buraya da böyle bir küvet koydum arkadaşlar. Üç tane de havluluk asıyorum. Yan tarafa öyle bir e, lavabo yaptım. Yine raflar. Buraya alafranga tuvalet kısmını yapacağım. Çünkü böyle bir perde gibi bir şey var orada. E, hani daha uygun gibi geldi bana tuvalet için. Şöyle yapalım. Şu da olsun. Şöyle oturak gibi ya da işte yukarıya uzanamazlarsa üstüne basabilirler. Hemen e, o büyük, bu büyük çiçeği bir yere koyayım mı diye baktım ama çok dolu olacak ya. Orası güzel olmaz bence. Aa, şu kirişin önüne koyalım. Bir dakika, tamam, evet. Böyle güzel oldu. Başka bir şey kalmamış zaten. Hemen onun içindekileri de, kutumun içindekileri de banyoma yerleştiriyorum. Bence banyom çok güzel oldu. beş kişi için de tam kullanışlı. Bu da emzik arkadaşlar. Çünkü bebiş de var biliyorsunuz. Ee, aa, havlular yine asılmıyor ya. Bir dakika, hemen yine aynı şekilde deneyeceğiz mecburen arkadaşlar. Yok, olmuyor. Bakın şimdi bunları yine buraya alacağım. Hepsini oraya asacağım arkadaşlar. Bence gayet güzel ya. Ee, güzel bir evim oldu. Bu arada şimdiden videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi de bekliyoruz.
Arkadaşlar bu arada e, anne sen niye hiç söylemiyorsun? Aşağıdaki zile de tıklamayı unutmayın diye.
Evet, ben onu unutuyorum ya. Elif onu hep söylüyor arkadaşlar. Zile tıkladığınızda bildirimler açılıyor. Yani video yüklediğimizde size bildirim geliyor. Ee, tabii ki zili de açarsanız çok çok seviniriz. Onu Elif sürekli hatırlatıyor. Ben unutuyorum gerçekten. Bakın böyle banyo içinde banyo uygun malzemeler aldım. Şöyle ilaçlar falan var, emzikler falan var. Gayet de güzel oldu arkadaşlar. Bakın şöyle size de bir göstereyim. Ay bir dakika, yapamadım. Heh. Şimdi hatta ailemi de getireceğim arkadaşlar. Son haliyle orada da bir görmüş olun. Bakın böyle giyinme odası. Burası yatak odası ve bir giriş arkadaşlar. Hemen ailemiz gelsin. Bakın şöyle yavaşça anne burada makyajını yapıyor. Bu ailemizin annesi. Bu küçük bebişi, o da uyuyakalmış. Hemen ilerleyelim ilerleyelim. Böyle detaylara da bakabilirsiniz. Siz de farklı renklerde yapabilirsiniz. Küçük kız da burada giyinme odasını dağıtmakla meşgul sanırım. Evet, o orada bir yaramazlık peşinde gibi. Babası da burada kıyafet seçerken çocuğunu orada unutmuş. Öyle bekliyor. <laughs> Evet, küçük diğer kız da arkadaşlar banyoda banyo yapıyor. Üçüncü katta bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.